Aleykümselam bendeniz Şahin abi, hoş geldin. Evet arkadaşlar, göstereyim sivitimi. N'aptın Store'dan aldım. N'aptın Store'dan aldım. Modlar linkini geçerse. Çok kaliteli ürünleri var. Tavsiye ederim. 10K olunca kaydır elimize de koyarız. Şapkamı da N'aptın Store'dan aldım. Mikrofon da oradan. Bir bakın, çok güzel işleri var. Yani gerçekten benim bir şeyim yok ama yani şöyle bakınca keşke benim de bir şeylerim olsa diyorum bazen. Bak burada Eren Aktan var. Ne bileyim Mars var. Ne yaptım podcast var. Podcast var. Bendeniz var. Günhan var. Mesela Eren Aktan'ı seviyorsunuz. Keşke bana bassa diyorsunuz. Tişörtü söylüyorsunuz. Üzerinize giyiyorsunuz. O hissi veriyor size. Mesela Mars'ı geliyorsunuz. Mars'ın dizaynları çok enteresan ya. Ama çok hoşuma gidiyor. Mesela Bendeniz'e geliyorsunuz. Ben sadece mesela Bendeniz tarafında Amerika bayrağı olur diye bekliyordum ama olmadı. Ama yine böyle bir batıya bir özenti var Bendeniz'de yine. Bak bir NASA roket filan. UFO. Ben şeyi niye görmüyorum? İrem'i. Güzel yani. Günhan'ın da dizaynları güzel. Yani bence burası gelişir. Şimdiden yerinize alın derim. Bir de şey çok güzel. Mesela ben direkt Bendeniz'le konuşurken buna şahit oldum. Örneğin buradan bir şey söylüyorsunuz, tamam mı? Mesela ne bileyim, geldiniz dediniz ki Eren Aktan keşke bana bassa dediniz. Buradan tişörtünü söylediniz. Atıyorum tişörtte bir şey oldu veyahut da ne bileyim yani istenmeyen bir olay oldu, bir şey oldu. Direkt mesela Bendeniz kendisi ilgileniyor WhatsApp'tan. O sende kalsın diyor, kusura bakma diyor. Yenisini gönderiyor. Yani bunu kim yapar bilmiyorum. Ben yapmam mesela. Keriz. Vallahi keriz. Ben olsam yapmam yani. Çok yakında bizlerle.
Mesela oyunlardan, dizilerden. Ağaç posterleri mesela çok kaliteli. Ben direkt bastıkları kumaşı diyorum, kağıdı gördüm. Ya bayağı gramajlı bir kağıt. Ben mutfak önlüğü alacağım buradan büyük ihtimalle ya. Ben mutfak önlüğü çok seviyorum. Benim bir tane bıyıklı var. Sonra bir tane böyle çapalı mapalı var. Yayında sipariş geç gaza gelelim. Yayında sipariş geçmem için kart bilgilerimi girmem gerekiyor. Kart bilgilerimi de yayında girmeyeyim diye düşünüyorum. Değil mi? Tabii size güveniyorum hepinize ama ayrı ayrı güveniyorum hepinize ama sanki girmesem daha iyi olur diye hissediyorum. Değil mi YC'ye? Amına kodum. Baktım şu anda. Oğlum ben de gerek yok. Yani ben o kodu oraya yazana kadar 4 defa benden önce çekerler. Benden şey yazmış sağ olsun ya. Yani onu ben buraya yazana kadar bak benden önce 8 defa yazıp çekerler onu. O yüzden boş ver abi. Yayın dışı ben söylerim. Yani böyle insanın keşke benim de bundanım olsa diyeceği bir store. Meraklısına yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Muz yemeyi sevene, ne bileyim, favori yayıncısını desteklemek isteyene böyle bir store, haberiniz olsun. Çok güzel işler de var. Bina dikerim. Aynen kardeşim. Aynen. İtinali köy. Seninki nerede Ali Beyköy? Oğlum biz küçük genciz. Bizi almazlar ki. Biz küçük genciz yani. Bizi şey yapmazlar. İstemezler.
Helal etmeyeyim. Edenin avradını etmeyeyim.
Bizim de var tasarımlarımız.
20 bin dolarım götürdü.
<laughs> Bu ne oğlum? Bence çok orijinal olmuş ama bence logoyu ters yapalım. Logoyu ters yapalım. Altta bike yazalım. Ya da Mike yazalım. Bence öyle yapalım. Yoksa telif yiyebiliriz sanki. Değil mi? <laughs> Bence bir tık telif yeriz diye düşünüyorum. Evet, bu logoyu ters yapın ama.
Bir gün e-spor takımı kurarsam, ki ilerideki hedeflerimde de var, eski logomu kullanacağım.